Merhaba, ben Mehmet Hakkı Suçin. Doğu Batı Topluluğu'nun akademik lideriyim. Daha önce başka bir topluluğumuz vardı. Fakat biz hem Doğu'yu hem Batı'yı kucaklayacak ve bu alanda hem Batı hem Doğu kültürünü, edebiyatını, sanatını bir araya getirecek, bu alanda konuklar ağırlayacak, bu alanda faaliyetler yürütecek bir topluluk kurmayı düşündük. Bizim ana bilim dalımız da tabii ki buna uygun. Arap dili ve edebiyatı hocası olmam hasebiyle. Dolayısıyla bu arkadaşlarla birlikte, öğrencilerimizle birlikte bu topluluğu kurduk. Tabii pandemiden önce faaliyetlerimiz, yüz yüze faaliyetlerimiz vardı. Örneğin felsefeci Ahmet İnan, aynı şekilde şair, eleştirmen Şerbel Dağir Lübnan'dan, bunları ağırladık. Tabii ki daha sonra pandemi geldi. Pandemi dolayısıyla faaliyetlerimizi durdurmadık, devam ettirdik. Çevrim içi faaliyet olarak devam ettirdik. Bu çerçevede de yine konuklarımız oldu. Bir şair ağırladık. Onun dışında özellikle Arapça öğretim metodolojisiyle ilgili uzmanlar ağırladık. Çeşitli üniversitelerden uzmanlar bu konuda konferanslar verdiler. Tabii yine Dünya Arapça Günü dolayısıyla pandemi öncesinde idi bu yine. Faaliyetlerimiz vardı. Burada öğrencilerimiz şarkılar söylediler, şiirler okudular, skeçler oynadılar. Çok güzel bir gün yaşattılar bize. Bu faaliyetlerimizi önümüzdeki dönemde de sürdüreceğiz. Çünkü ekibim çok iyi. Öğrenci başkanımız Melek. Tabii burada herkesin adını söylemek uzun sürer. Fakat yani topluluğumuz öğrencisiyle, hocasıyla çok dinamik bir topluluk. Bu konudaki faaliyetlerimizi devam ettireceğiz. Yine Doğu ve Batı ekseninde faaliyetlerimizi devam ettireceğiz. Önümüzdeki Aylarda, yani bu dönem bir kültür, yabancı dil ve kültür konusunu gündeme getirmek istiyoruz. Onunla ilgili bir konuğumuz olacak. Yine bir öğretim üyesi çeviriyle ilgili bir konferans verecek. Ayrıca yine Dünya Arapça Günü dolayısıyla faaliyetlerimizi başladık ve şu anda planlama aşamasındayız. Yine öğrencilerimiz işte şiir, şarkı, tiyatro dallarında faaliyetlerini sürdürecekler. İkinci döneme de taşıyacağız faaliyetlerimiz arasında mesela bir e-dergi yayınlamayı düşünüyoruz. Onunla ilgili planlamamız başladı ve bir sonraki dönem bunu hayata geçirmek istiyoruz. Tabii eğer mümkün olursa işte piknik, öğrencilerimizle birlikte doğada vakit geçirmek istiyoruz. Hem eğlenip hem belki şiirler okuyarak, edebiyatla kucaklaşarak, doğayla kucaklaşarak güzel bir gün geçirmek istiyoruz öğrencilerimizle. Tabii bu aynı zamanda topluluğun hem topluluk üyelerinin hem de topluluk faaliyetine dahil olan öğrencilerimizin kaynaşmasını, kendini geliştirmesini, gelecek konuklara sorular sormasını, onlarla kendilerini yeni bir ufuk bulmasını ümit ediyoruz. Perspektifimiz bu konuda geniş. Hepinizi topluluğumuza üye olmaya davet ediyoruz.
Merhaba, ben Melek Türkarslan, Doğu Batı Topluluğu'nun başkanıyım.
Ben Büşra Sağlam, Doğu Batı Topluluğu 1. sınıf temsilcisiyim.
Ben Fatma Nur Dağdelen, Doğu Batı Topluluğu Teknik Yazışmalar Sorumlusuyum.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Akçay, Doğu Batı Topluluğu web sitesi ve bilgisayar sorumlusuyum.
Merhaba, ben Esra Nur Aldadır, Doğu Batı Topluluğu'nun video çekim sorumlusuyum.
Arkadaşlar merhaba, ben Yeşim Bozoğlu. Doğu Batı Topluluğu adres güncelleme ve mezun izleme sorumlusuyum.
Merhaba, ben Ayşe Eslem Kafadar, Doğu Batı Topluluğu staj ve e-dergi sorumlusuyum.
Merhaba, ben Kevser Altun, Doğu Batı Topluluğu'nun Olağan Öğrenci Kongresi Tertip ve Arşiv sorumlusuyum.
Merhaba, ben Nazlı Yılmaz, Doğu Batı Topluluğu'nda proje ve koordinasyon sorumlusuyum.
Merhabalar, ben Aram Timurtaş, Doğu Batı Topluluğu'nun arşiv ve sosyal medya yardımcılığını yapmaktayım.
Abdülmelik Akgül, 1. sınıf temsilcisi asistanıyım.
Merhabalar, ben Melahat Nur Benek, Doğu Batı Topluluğu asistanıyım.
Merhaba, ben İsmail Karadeniz, Doğu Batı Topluluğu asistanıyım.